Televizyonda ünlü olacağım ama.
E, bu temizliği biz de daha önce başlatmıştık ama biz e, ne kadar başlatsak da biz bunun altından kalkamazdık. Ama bu tek belediyenin ve devletin, hükümetin işi değil. Herkes kendi, kendi kapısının önünü kendi temizlemeli. Kişiler olarak kendi, herkes evinden başlamalı. Mümkün olduğu kadar on dört e, Sağlık Bakanı'nın on dört uyarısına uymamız gerekir. Biz araçlarımızda sağ olsunlar iki bin iki yüz seksen yedi aracımız var. iki bin çalışanımız var, var, dört bin de çalışanımız var. Her gün bu araçlar temizleniyor hijyenik olarak. Bugün de böyle buradan başlandı. Tüm Gaziantep'te, tüm Gaziantep'te hem taksi duraklarımız hem taksilerimiz hijyenik olarak ilaçlanmaya başlandı. Kendilerine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Özellikle taksilerimizin kapı kolları, iç ve dış kapı kollarının dezenfekte edilmesi, içeriye girildiğinde tutacak yerlerin dezenfekte edilmesine de çok dikkat ediyoruz. Ama bizim sadece bunları dezenfekte etmemiz yetmez. Bizim en büyük şeyimiz vatandaşın kendisi bu kurallara uyacak. Mutlaka herkes kendi tedbirini kendisi alacak. Her vatandaş Yanında bir sprey, kolonya sprey taşıyacak. Sık sık böyle yerlere inip indikçe elini o dezenfektan dezenfekte edecek ve eğer arabanın içerisinde bir öksürme, bir aksırma durumu olursa hiçbir şekilde eline aksırmayacak veya ortalığa aksırıp öksürmeyecek. Mutlaka bir mendile aksıracak varsa onu da atacak tek kullanımlı. Eğer mendil yoksa yanında kolunun iç tarafına, iç tarafına hapşırma ve öksürme şeklinde yapacak. Biz bu ilaçlamayı gün aşırı yapacağız ve bunun denetimini de Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığımız mutlaka kontrolünü yapacak. Bunun denetimi bir şekilde devam edecek. Yani ekiplerimiz bunu denetlerken taksilerin bu yaptığımız kurallara, Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu kurallara uyup uymadığı. Buna şey, iç ve dış detay temizlikleri mutlaka kendileri yapacak. Öbür dezenfektan işlerini de biz yapacağız. Bunu yine bizim Zabıta Daire Başkanlığımız mutlaka kontrol edecek. İnşallah bu işin altından topyekün kalkacağız.
İnşallah.
Biz bu dezenfektan işini dediğim gibi biraz önce söylemiştim, hem tramvaylarımızda, tramvayların kiosk cihazlarımızda, hem otobüs ve tramvay duraklarımızda, hem bizim Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bütün kurum ve kuruluşlarımızda ve e, hizmet verdiğimiz bütün mekanlarda bu dezenfektan işlemlerini yapmaktayız. El temizliğine daha çok dikkat edeceğiz. Mutlaka e, karşılıklı temasta da hiçbir zaman için bir metreyi yaklaştırmayacağız. Bu çok önemli bizim için. Çünkü bu damlacık enfeksiyonu dediğimiz şekilde bulaşır. Onun için de bu damlacık enfeksiyonun bulaşmasını engelleyeceğiz. Bu yönde de mutlaka el temizliğine, el hijyenine dikkat edeceğiz. Ağız burun temizliğine mutlaka dikkat edeceğiz. Mutlaka elimizi özellikle abdest alırken ve olmasa da bile il aldığımız ağzımızı çalkaladığımızda gargara yaparak onu yutmak zorundayız. Yani dışarı eğer ağzımızda bir virüs varsa onu lavaboya biz tükürdüğümüzde oraya virüsü de tükürmüş oluyoruz. Ama bunu ağzımızı gargara yapıp bunu yutarsak virüsün mide asiditine dayanıklılığı çok azdır. Orada en kısa zamanda ölür. Bu yüzden de bu hijyenik şartlara dikkat edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.